Ben tarihten bir anekdotla buna giriş yapmak istiyorum. Hı hı. bin dokuz yüz on dokuz on sekiz sonunda Türkiye'de Mondros Mütarekesi ile başlayan işgallerle elbette gerek Birinci Dünya Savaşı'nda savaş suçlusu olarak gerekse Ermenilere kötü muamele yapmaktan malum İstanbul'da da bin dokuz yüz on dokuzda da Divan Harpler kuruldu. Evet. Burada e, Ermeni ve Rumlardan oluşan bürolar oluşturuldu İngiliz ve Fransızlar tarafından. Gerçekten Ermenilere yönelik bir olumsuz hareketin olup olmadığına dair belge bilgi araştırıldı. Hı hı. Buradan çok ciddi bir sonuç çıkmayınca ki üç kişi idam edilmiştir. yüz kırk dört Türk aydın ve devlet adamı Malta'ya sürüldü ve Malta'da İngiliz Kraliyet Savcılığı, İngiliz yargısı yargılamalar yaptı. O günün şartlarında mevcut kaynaklar nelerdi? Birincisi işte İstanbul'daki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Morgenthau'nun anılarıydı. Gene Mavi Kitap denilen Arnold Toynbee'nin Mavi Kitabı gibi bir takım kaynaklara dayanıyordu Ermeni tezleri. Aram Andonyan'ın gene e, sahte belgelerle ortaya koyduğu kitaplara. İngiliz Kraliyet Savcısı gerek İngiliz arşivlerinde, gerek Osmanlı arşivlerinde, gerekse Amerikan arşivlerinde ve Türkiye'deki savaş sırasındaki bütün bu misyonerler, işte yabancı okul mensupları, Yusuf Hoca'nın biraz önce örnek verdiği gibi Halep'teki durumu bilen Jackson gibi başkonsolosun raporlarına rağmen İngiliz Kraliyet Başsavcısı Malta'daki tutuklara suçlanacak herhangi bir hukuken kullanılabilecek bir delil yoktur diye karar verdi. Bu insanlar beraat etti ve siyasi tutuklu addedildi. Daha sonra bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz on dokuz, yirmi bir.
Hangi yıllar? Hangi yıl? Başlarken söylediniz ama.
Yani buradan şuna gelmek istiyorum.
Evet.
bin dokuz yüz on dokuz yılında ülkenin her tarafı işgal edilmiş. Tehcir bölgeleri İngiliz ve Fransızlar tarafından işgal edilmiş. Amerikalı yetkililer de var. O günlerde toplu ölümler olduysa bunun şahitleri, yerleri, her şey belliyken e, Türk yetkilileri herhangi bir katliamla veya Ermenilere kötü muamele yapmakla suçlayamayan İngiliz yargısı veya Batı kamuoyu aradan e, yıllar geçtikten sonra neye dayanıyor? Bu tamamıyla tarihi çarpıtmak, suni bir tarih yaratmaktan ibarettir. Çünkü tamamıyla siyasidir yaklaşımı. Bu siyasetin arkasında neler var? Elbette e, özellikle diaspora Ermenilerin başlattığı kampanya sonucu başta batılı ülkeler olmak üzere bütün dünyaya sirayet ettirilen tek taraflı bir hafıza oluşturulmuştur.
Bu hafıza işte parlamentolarda karara dönüştürüldü.
Peki kaç yıl, yani ne zaman başladı bunun başlangıcı, bu hafıza oluşturmanın? Dediniz ya o dönem bunlar konuşuldu, ispatlandı, geçti. Sonra ne zaman başladı bu? Ee, ve
Yani bu ilk etapta Lozan'da, ileride konuşuruz, Lozan'da tartışıldı. Herhangi bir şeyin ortaya koymadığı ortaya çıktı. İngilizler bunun gerçek olmadığını kabul ettiği için işi Amerikalılara atmaya kalktı. Amerikan, Amerika özellikle General Harbord yönetiminde bir heyet gönderdi Anadolu'ya. Gerçekten Ermenilere böyle bir muamele var mıdır? Çünkü Sevr Anlaşması'nda malum Amerikan başkanının sınırlarını çizeceği bir Ermenistan tasavvur ediliyordu. Burada Ermenistan kurulabilir mi diye General Harbord'un raporu da son derece enteresandır. Türkiye'de Ermenilerden çok istenilen bölgelerde Müslüman Türklerin yaşadığını, böyle bir devletin kurulsa da yaşayamayacağını beyan eden bu rapor üzerine Amerika zaten geri adım attı. Sadece Lozan'da gözlemciyken kendi vatandaşlarının haklarını savunucu bir takım girişimlerde bulundu. Ve nitekim kendi vatandaşlarının Türkiye'de bıraktıkları mal, mülk vesaireyle ilgili Türkiye ile bin dokuz yüz otuz beşte bir anlaşma yaparak tazminat aldı. Ve konu o zaman kapandı aslında Türk-Amerikan ilişkileri açısından. bin dokuz yüz civarında dosya topladı biliyorsunuz Amerika kendi Ermeni vatandaşlarından. Bunlar incelendi vesaire, herhangi bir şey çıkmadı. Dolayısıyla ben şuna söylemek istiyorum.
Hatırladığım kadarıyla bin dokuz yüz yirmi üçte ve bin dokuz yüz otuz dörtte de Amerika ile ikili anlaşma var. Yani eğer Osmanlı'dan e, kaçıp Amerika'ya gidenlerin Türkiye'de kalmış olan mal varlıklarında bir sorun varsa onun tazmin edelim diye bir milyon üç yüz bin liralık da bir e, para gönderim var.
Tabii tabii.
Bildiğim kadarıyla
Tabii bir milyon üç yüz bin lira bu anlaşmanın sonucunda Türkiye ödemiştir.
tamam.
Taksitler halinde ödemiştir.
Hatta kırklı yıllarda da ben vazgeçtim.
Ve bu iş
Tamam, almayacağım artık, ödeyecek adam yok diye.
tabii tabii kapandı. Çünkü taksitlerle ödenmişti. Bir kısım davalar zaten tutarsızdı, hukuk dışıydı falan. Onun için Amerika açısından aslında bu işler kapanmıştı o zaman. Fakat daha sonra e, siyaset işin içine girince bize özellikle Ermeni tarafı bizi uluslararası siyasi baskılarla suçluluk psikolojisine itmeye çalışıyor. Aslında yapılan bu.
Sayın Hocam, belki bir şey söyleyebilir miyim Sayın Hocam?
Dolayısıyla bizim bizim bu baskı
Çok, çok özür dilerim size katkıda bulunmak için. İlk biraz önceki sorunuza cevaben ellinci yıldan itibaren bu hareket, altmış beşten itibaren, pardon özür
bin dokuz yüz altmış beş oraya gelecektim ben tarihi. Evet evet.
başladı diyorsunuz bu
dilerim. Evet, esas
Dolayısıyla
çalışmalar.
hareketlenme
dolayısıyla burada hadise şu. Ermeni tarafı bütün dünyaya dağılmış e, Ermeniler Hristiyan bir toplum olduğu için ikinci neslin giderek eridiğini gördü ve bin dokuz yüz altmış beşte Tehcir'in ellinci yılı münasebetiyle gerek Sovyetler Birliği Ermenistan'da gerek Amerika'da, Güney Amerika'da, Avrupa ülkelerinde müthiş bir kampanya başlattı. Dikkat edersen bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk parlamento kararı alan çok ilginçtir, Uruguay'dır. Mesela Güney Amerika'da.
Daha sonra yavaş yavaş bu şeyler geldi. Burada çok ilginçtir, bu kampanyalar sonucunda Ermeni tarafında şöyle bir şey, yani tehciri, Ermenileri soykırım kavramı kullanılmaya başlandı. Ve burada çok önemli bir şeydir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Holocaust meselesi var biliyorsun. Almanların Yahudilere uyguladığı soykırım yargılamalarından da cesaret alan Ermeniler aynı modeli kendileri için kullanmaya kalktılar. Baktılar ki çok karlı bir iş bu. Yahudilere müthiş bir prestij kazandırdı ve bir devlet getirdi. Nihayetinde biliyorsun yargılamalar sonucu İsrail.
Bir de tabii onun boyutu bambaşka. Bir de zaten buna denk değil.
Çok bambaşka ama ama dünyanın
Orada çok ciddi bir soykırım ve mağduriyet var o örnekte.
Evet evet ama dünyanın bu hassasiyetini görerek kendilerine de aynı yolu izlemeye başladılar. Hatta çok enteresandır. Ermeni o dönemde kilise, okullar, Taşnak Ermenileri Nuh tufanıyla bile benzerlikler göstererek Nuh tufanından gibi büyük bir felaketten kurtulmuş mağdur bir ulus imajıyla dünyaya kendilerini kabul ettirmeye başladılar. İşte onun için dikkat edilirse e, tehciri görmüş, yaşamış nesilde Türk düşmanlığı o kadar yok. Daha çok ikinci, üçüncü nesillerde müthiş bir Türk düşmanlığı var. Hayatında hiç Türk görmeyen insanlar öyle bir motive edilmişler, öyle bir şartlandırılmışlar ki işte o nesilden çıkmıştır Asala. yetmişli yıllarda Türk diplomatları şehirden.
Ee, bu arada
Dolayısıyla yani bu süreçleri biz görmeden bugün gelinen noktayı anlamamız eksik olur. Onun için ben diyorum ki bizi siyasi baskılarla suçluluk psikolojisine sokmaya çalışıyorlar. Gerek parlamentolar, gerek Biden'ın bu açıklaması, bizim asla özgüvenimizi kaybetmememiz lazım. Çünkü tarihte yaşanmış bütün olayların detaylarını biz biliyoruz.
şimdi
Dünyanın her ortamında bunu konuşmaya, tartışmaya açık.